Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Goley oynayacağız. Goley Türk yapımı bir oyun. Çok eğlenceli bir futbol oyunu. Hemen geçelim. Çoklu değil de çoklu yapalım. iki iki yapalım bir. Yo ya, bunu da şey küfür falan ne diyorlar.
Bu etmiyor.
bire bir maç. Evet. Bunu da yapalım. Şunu kapatalım. Normal bir şey olsun. Başlatalım. Zorluğu vuruyor ayarlayabiliyor musun? Hmm. Takım güçsüz bir takım herhalde. Offline'da oynuyoruz. Yine sesi kısmayı unuttum. İnşallah sesim geliyordur. Seyircilerin sesi çok fazla geliyor. O yüzden de ben bağırmam gerekiyor. Fazla yüksek sesli konuşmam gerekiyor. O yüzden böyle idare edeceğiz. Nere?
Öbür maç bizi sinir etti değil mi?
Adam adam oyundan çıkmış.
Bir bir bitti.
Bir bir bitti o da. Benim kalem şu tarafa doğru gideceğiz. Evet. Onu da yeme artık. Kaleci çok kazık bir kaleci. Sinir oldum. Önüne gelene topu tutmuyor. Gol yiyip duruyor. Adı neyse artık, bir tane kapkara birisiydi. Ah.
Biraz daha şöyle olsaydı.
Ah. Ah. Birazcık daha
Şimdi yandan olsaydı.
yandan gitseydim goldü kesin. İyi, bu iyiymiş.
Ender kalecimiz vardı değil mi?
Ender kaleci değilmiş. Oyuncuymuş hatta.
Ha, eskiden. Eskiden vardı.
De Gea vardı, çok güzeldi.
Ama biraz gol yiyordu.
De Gea. De Gea çok güzel oynuyor. Şu tarafa atsaydım daha iyi olacaktı.
Ama
Ah!
Fabio. Fabiano Fener'de mi oynuyor? Gol.
Bırakınca kafayı yiyor.
Kim?
<laughs> Oyuncu. Hele offline ya herhalde. Daha kendimi hazır hissetmediğim için offline'da oynuyorum. Bir de çaylaksın diye almıyorlar odalara.
Böyle idare edeceğiz birkaç bölüm. Yok, birkaç bölüm değil de. Ben video dışında oynarsam az bir süre olabilir. Ah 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 ya o neydi ya? Tüm attığım direkten dönüyor. Kaleci, kaleci çık hadi. Hadi hadi. Neredesin kaleci?
Hep kendimi siyah zannediyorum.
Siyah da formamız var ya. Ondan öyle. Oh be. Gol.
Hep şey atıyor Huygan.
İyi işte, leveli daha çok yükselsin. İyi oldu. Geçebiliyoruz mu bunları?
Allah.
Ah, shift'e bastık. O yüzden öyle oldu. Ah, elim, elimi çizdirdim.
Elektrikler gitmişti.
Elektrikler yoktu. iki saat elektriği bekledik.
Ah, Arthur acayip karanlıktı değil mi? Dünya kapkaraydı değil mi?
altıda gitti. Of.
Biraz daha. Biraz daha. Bir daha deneme yap.
altıda, dörtte, beşte gitti.
Biz ödev yaparken daha
Tam ödev yaparken, ödevleri yaparken gitti.
bizde haberimiz yok daha. Di Maria.
Haberimiz yoktu. Aydınlıktı. Sonradan bir karardı hava.
Abi oradan çeksene bir.
Orta. Doğru düzgün çıkmışım ya.
Ben okulda hep ortalarda çok iyiyim. Bazenleri gol atarım, bazenleri de atamıyorum.
Elim çok kötü sıyırdım ya. Of.
Huygan.
Hmm.
Di Maria.
İkinci yarıya başlayalım.
Di Maria.
Kimse sakat değil. Hadi başlayalım.
Huygan'a pas ver. Huygan'dan Q'ya bas. Q.
Q gole çekiyor. Orta geldiğinde.
Abi oraya neden gidiyorsun? Çoğu. Joe. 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 Di Maria. Di Maria.
Ya çok şaşırıyor ya.
Ya benim gözlerim dalıyor. Top oradan oraya gidiyor ya. Di Maria. Oo!
Orta açacaktım da pese alışmışım.
O, o şey. Bak bak orta orta aç. Orta aç bak. Ah evet.
A'dan mı açıyor?
O. Kim attı? İnşallah Hügan atmıştır.
Uyugan. Kafa.
<laughs> Çok güzel gol sevinçleri var.
Bak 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 bak. Uyugan. Uyugan orada bak bak bak.
Kafa mı attı? Ne yaptı?
Bak.
Of, kafayı geçirmiş. Oyuncular birbirine çok benziyor.
Evet lan. Uyugan hangisiydi?
Faul.
Vay. Uyugan kırmızı kart yemişti ben kaydımda.
Hmm.
Ben bakarım.
Hemen geliyoruz. Durun. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ee, annem çağırmıştı. Ödevlerinize hadi başlayalım dedi.
Ödevlerimizi yaptık zaten.
Yarıda kaldı da benim ödevim.
Benim ödevim de.
Higuain.
Üçüncü gol gelmedi.
Higuain.
Ben de offline neden bu kadar ezik diyordum?
Hop.
Neden?
Martinez. Hı?
Neden? Neden bunlar ezik diyorum? Hep bir sıfır bir sıfır yeniyordum.
Ronaldo gelmedi gitti ya.
Değil mi?
Ronaldo diyorum. Takıma takıma bizim.
E tamam alalım.
Alıncaya kadar hani şeyde vardı ya.
Ne?
Normal Real Madrid takımında oradan bir kart açılımında çıkmadı ilk baştaki. Yetiş, yetişirsin.
Pas pas.
Koçum. Hadi gün.
Aa, de offside. Ben de gol!
Oh, gol olmuştu.
üç sıfır. Ben de üç sıfır.
Hop.
Böyle gol oluyormuş abi. <laughs> Ya Allah ne offside ya?
Yine mi ya? Offside tuzağını mı düşürüyorlar? Ne yapıyorlar? Bu maç bitsin.
Evet biz de
Hediyemizi falan alalım.
Allah'ım inşallah kart seçiminde Ronaldo, Ender Ronaldo gelir.
Ondan sonra Ender Ronaldo zor gelir. Ama
Renkli Ronaldo gelir Allah'ım.
o efsane Ronaldo hiç gelmez o. O Ronaldo'nu alacaksın da geliştireceksin, öyle oluyor. Ha. Hiç satmıyorlar öyle bir şey. Öyle şeyi satsalar bir de almaya paran yetmez ki. Nani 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 nani.
Kalecinin üzerine doğru atıyor.
Nani nani. Ya şu P E S'e alıştım ya. Şut yerine A'ya basıyorum.
Ben de o D'ye basıyordum.
Ah bak şimdi yine D'ye bastım. Ama attı nedense. Hadi Nani ya, senden gol bekliyoruz.
D D D.
Aa, neden hep Higuain atıyor?
Artı beş verdi.
Çok verdi.
İnşallah sesim geliyordur.
Allah'ım gelmiyorsa böyle bağırırız.
Hadi dik, son gol olsun. Vursun gol olsun.
Vursun gol olsun ve gol. Bak offside tuzağına düşürüyor seni.
Düşüremez. Çünkü ben topu atmadım. Aa.
Bitti ve biz kazandık.
Bir berabere kaldım bir de.
Seviye.
Aha seviye atladık.
Çaylak geldi.
Hmm, hangisini gözüm kapalı seçeceğim. Aha bu tam paket geldi. Diğerlerinde var. İyi, en iyisi bu.
Ay ben hiç... Evet. Baksana bu Fabi... Oo, hemen beş dakikada şey olmuş.
Ah, gol attı ya.
En...
Higuain gol attı ya. O olmamış mı olmamış.
Kaleci. Dur.
Ee, takımın enerjisi de bitiyor. İki tane.
İki tane. Çaylak bir tane. Çaylak hiç sevmiyorum. Oo, bir bak.
Eldiven gelmiş. Kime takayım? Kaleciye takayım.
Ayakkabı çıkar.
Hop. Silver.
Top.
Ha, yüz. Tamam. Bundan biriktirmemiz lazım zaten.
Para.
Tam paket. Yine.
Abi bir de desene şu enderleri, merak ettim ya. Belki olur.
Enderler bilmiyorum onlar ne enderi de. Buna katılmıştık zaten.
Ben katıldım.
Takımda kart dur.
Bak ne olur bir bak ya. Kaleci. Onlar ne?
Nereye takacak? Kafasına mı takacak? Tamam, niye kullanmayacak ki? Ha, bunlar mı takabiliyor?
Aa, evet, oyuncular takabiliyor.
Hmm, kimler seviye atlamıştı?
Kaleci. Şu.
Tamam, oyuncuların da içeceklerini de içirelim.
Dur, hadi ne olur bir tane dedi.
Evet, sakat yok değil mi?
Birinin aç bir. Neredeydi o? Az önce.
Burada yok. Ekipte o.
Bu mu?
Bak dene bir.
Bunlar oyuncu değil ki Emirhan.
Bak dene.
Olmuyor. Oyuncu değil ki, bunlar ne?
Bilmiyorum.
K diyor ki K O diyor.
Kok. Kok.
Ne anlama geliyor? Yorumlarda yazın onları da.
Antrenör mü? Antrenör mü?
Antrenöre de girmiyor. Hiçbir yere girmiyor. Bunlar ne? Yorumlara yazarsınız.
Dur bir, bir bakayım bir bakayım. Bir daha dene şunları.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Hepinize görüşmek üzere.